E, bu toplumun içerisinde doğup büyüyen ve bu toplumun içerisinde sosyalleşen bir insanın o çocukluk yıllarından itibaren belki de ilk gözüne çarpan şey, insanlar camiye gelip gidiyor. Aynı camiye gelip giden insanların içerisinde giyim kuşam olarak, saç sakal tipi olarak, dua etme tarzları olarak bir farklılaşma göze çarpıyor. Ve kendi çevrenizde, kendi sosyal ortamınızda bunları konuştuğunuz zaman farklı grupların varlığının direkt konuşulduğu e, ve insanların birbiri hakkında olumlu veya olumsuz, işte falancalar, şucular, bucular gibi e, konuşmalara çoklukla şahit oldum. Ki herkes hemen hemen şahit olmuştur belki bu hatıraya, bu tecrübeye. E, burada problem yok. Belki problem şurada. E, benim de aklıma gelen oydu. Eğer ki bu insanlar ki Müslümanlar aynı camiyi paylaşıyorlar, aynı ibadetleri beraber yapıyorlar fakat bir takım farklılıklar var. Eğer Kur'an bir tane ise ki bir tane iman ediyoruz, aynı Kur'an'ı okuyan bu insanlar niye farklılaştılar? Niye farklı farklı e, tarzları var, grupları var, bir tane cami yetmiyor mu? E, vesaire bazı şeyler aklıma gelmişti ve e, o yıllardan itibaren hep bunun üzerine e, düşünmeye başlarken e, zaten üniversite sürecinde, daha sonraki süreçlerde de e, bunu yakından görmüş olduk. Aslında orada da ifade ettiğimiz gibi alem İslam'ın ve bugün bütün insanlığın bir problemi var. O da ihtilaf halinde olma, çatışmalar, kavgalar, işte her birisi kendi grubunun fikrinden dolayı diğerini ötekileştirme, dışlama, bunun ifrat boyutlarında tekfir etme e, vesaire. Bugün bunu alem İslam'da da şiddetli şekilde yaşıyoruz. E, buradan çıkmıştı ve buradan hareket ederek böyle bir çalışma yapalım dedik. Niye Said Nursi üzerinden çalıştık? Belki ona e, cevap verebilirim. E, Isparta'da okumuş olmanın <laughs> e, şeyi diyebiliriz. Yani Isparta Üniversitesi okumak, Isparta'da cemaatlerle hemhal olmak, farklı grupları yakından görmek e, fırsatı elde ettik. E, aynı zamanda benim danışman hocamın da Isparta'da Cemaatleşme Olgusu diye bir kitabı bugün Dini Gruplar Sosyolojisi diye basıldı. Hocamın da teşvikiyle belki böyle bir konuyu çalıştık. E, tabii burada önemli başka bir tarafı, boyutu var. Said Nursi gibi bir İslam alimi, kendi doğup büyüdüğü dönem itibariyle, geçirdiği hayat evreleri itibariyle, belki ilerleyen bölümlerde biraz yine bahsederiz. Büyük bir hareket ortaya çıkarmış, büyük bir eser ortaya çıkarmış ve bu eser bir cemaat oluşturmuş. Yani bir cemaatleşme başlamış. Yani birçok alim var, eser yazmış ama cemaati yok. Ee, böyle bir eser ortaya konulmuş, talebeleri var ve bu talebeler daha sonra cemaatleşmiş bir takım gruplar halinde ortaya çıkmış. O halde ihtilafı buradan dedik çözelim. Niye? Çünkü Said Nursi'nin metinlerini okuduğumuz zaman, belki siz o soruyu hazırlamışsınız, İttihad-ı İslam gibi bir e, kavramı eski Said döneminde çoklukla görüyoruz. Bir İttihad-ı İslam vurgusu var. Hatta ifadeyi malum hatırlayalım. E, bu zamanın en mühim farz vazifesi İttihad-ı İslam'dır. Ama Müslümanlarda böyle bir şey olmamakla beraber onun eserlerini okuyanlarda da bir ihtilaf hali var. O halde bunu nasıl çözmemiz lazım? E, bu yönden bence orijinal geldi bana ve böyle bir çalışmaya başlamış olduk.
Belki tamamlama babında, yani soru belki değişebilir. Şunu da söylemiş olalım. Hani sosyolojik anlamda bugün evet en büyük problemimiz ama bu sadece Müslümanların da problemi değil. Bugün bizim bütün insanlık olarak şöyle bir problemimiz var. Biz birlikte nasıl yaşayabiliriz? Yani asıl e, üzerinde düşünmemiz ve e, buna yönelik teoriler üretmemiz, pratik çözümler üretmemiz gereken şeyler var. Biz nasıl birlikte yaşayabiliriz? Farklı din mensuplarıyla birlikte. Alem İslam'a geldiğiniz zaman aynı dini paylaşan insanlarla beraber birlikte nasıl yaşayabiliriz sorusu karşımıza çıkıyor. Türkiye'ye geldiğimiz zaman e, devlet bürokrasi tarafından gerçekleştirilmiş olan Türk modernleşmesinin travmasını biz atlatıp dini gruplar olarak nasıl birlikte yaşayabiliriz? Yani e, o modernleşmeyi gerçekleştiren insanlarla da e, veya laik, anti-laik dediğimiz meselede biz bu birlikteliği, ortak bir uzlaşıyı nasıl bulabiliriz? Belki üzerine düşünülmesi gereken konulardan bir tanesi de bu. E, yani bu travmaları atlatıp bir rövanş ve rekabet içerisine girmeden, e, rövanşist bir tutum içerisine girmeden, ya biz insanız, aynı mekanı paylaşıyoruz, aynı vatanı paylaşıyoruz, e, aynı ortamı paylaşıyoruz. O halde biz nasıl birlikte yaşayabiliriz? Bunun üzerine de biz e, düşünmemiz lazım ve bunun ileri boyutu aynı Risale-i Nur'u okuyoruz. O halde biz nasıl birlikte beraber faaliyetler yapabiliriz? E, beraber birbirimize nasıl destek oluruz? Bunu da e, düşünmemiz lazım. Yoksa e, bazen benim dikkatimi çeken şeylerden birisi sloganvari ifadeler bugün çözüm üretmiyor. Yani bir derdimiz var e, ve bu derdin üstüne eğilmemiz lazım. Ama bugün bakıyorum ben maalesef bazı gençler bile Risale-i Nur'dan ezberlemiş vecizeyi, vecizeyi söylüyor ama altı dolu mu? Yani Bediüzzaman tespitte bulunmuş. Evet, ama bu tespiti bulunurken e, çektiği sıkıntıları, e, çabaları, gayreti görüyoruz. Gittiği bölgeleri görüyoruz. E, birçok hareketlerin içerisinde ve ne söylüyor? İşte bizim düşmanımız cehalet, zaruret, ihtilaftır. Bu üç düşmana karşı marifet, sanat, ittifak silahıyla cihat edeceğiz. Bunu bugün birçok kişi ezbere biliyor. Peki bunun için bir çaba ve gayretimiz var mı? Cehaleti yenmek adına marifet için ne yapıyoruz? Yoksa cehaleti yenmek adına Said Nursi'nin Yeni Said döneminde e, dikkat çektiği fen ve felsefeden gelen dalalet derken e, Batı'nın bize sunmuş olduğu bilim bizim cehaletimizi gidermede yeterli olur mu? O pozitivist bilgiler, e, o pozitivist yöntemler, biz buna yönelik yeni bir şeyler üretiyor muyuz? Misal Medrese Zehra projesi var. Bunun altını dolduruyor muyuz? Yoksa Batı'nın bize takdim ettiği, sunduğu ne varsa onu taklit mi ediyoruz? E, buradan hareketle ben ona dikkat çekmek istiyorum. Yani bazı şeyleri sloganvari söylemek çözüm değil. İşte bu zaman en büyük farz vazifesi İttihadı İslam demek de çözüm değil. Bunun için biz ne yapıyoruz? Ee, ve aslında benim bütün bu çalışmadan sonra geldiğim nokta şudur. Ee, insan bu kainatın içerisine gönderildiği zaman bir özne olarak evvela karşıdaki nesneye bakar. Gözlemler ve bu gözlemler sonucunda bu afaki tefekkürden enfüse dönmesi gerekir. Ee, ben de bugün vardığım netice o, biz artık afaktan enfüse dönüp ben bugün ne yapıyorum? Ve bugün ne yapmam lazım? Bunu düşünmemiz gerektiğine e, inanıyorum.